Yok neyse. Haydi. Ben seni o zaman elimde taşıyayım böyle. Kusura bakma.
Nächste Station: Köln Hauptbahnhof. Umsteigemöglichkeit zum Regional- und Fernverkehr. Es besteht Übergang zur Stadtbahn.
Next station, Cologne Central Station.
Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Exit to the left in the direction of travel.
Evet arkadaşlar, ayağım ağrıdığı için, biraz da problemli olduğu için ayakkabım buruna dar. Bugün ayakkabıcıya geldim ve fiyatlara bakıyoruz. Ayakkabılara bakıyoruz. Bakacağız. Hangisi yararsa alacağız. Yaramazsa başka yere bakacağız. Merhaba değerli Yekdâhi T V izleyicileri. İzlemiş olduğunuz kısa ön görüntüden sonra bir selamın vakti geldi diye düşünüyorum. Herkese tarafımızdan saygı, selam, hürmetler. İyi yayınlar bize, iyi seyirler de size ola diyorum. Şu anda bugünkü gezdiğimiz yer Köln şehrinin Mülheim diye bir yeri. Yani bir eyaleti mi desem, bir semti mi desem, artık siz nasıl yakıştırıyorsanız yakıştırın. Şu anda Köln Mülheim'deyim. Farklı görüntülerle bugün sizlerle olacağız. Evet, burası Mülheim'in tam meydanı. Pazar kurulmuş. Genelde pazarda tezgah açanlar Türkler ağırlıklı. Yani her şey var. Yok yok. Görüyorsunuz, uzaktan bir göstereyim şöyle. Burası meydan arkadaşlar. Ben şimdi buraya girmek zorundayım. Ben onu kurtarayım oradan. Orada basar ezerler onu. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Sen buraya gel. Ya gel işte gel. Ya ben seni, ben seni kal. Ya gel gel. Ya ben seni kurtarmak istiyorum ya. Birisi basacak şimdi sana, ezecek.
Ağacın oraya koy.
Aman da ne güzelsin. Ağaçtan geri çıkmaz mı o? Neyse dur bakayım.
Yok, yere yere içine.
Yere mi koyarım? Hadi.
Basmasınlar üzerine.
Hadi çık bakayım bir ağaçların içine git, otların içine. Haydi bakayım, haydi bakayım. Haydi seni kurtaracağız hadi.
Çıkmıyor musun? <laughs> Ya sen, sen şimdi de beni mi sevdin ya? Ya sen şimdi beni sevdin mi? Ama çıkman lazım. Hadi. Ha vallahi gitmiyor ha. Sen şimdi gitmiyor musun? Doğaya küstün mü? E ne yapayım o zaman? Evet arkadaşlar, ben bunu artık elimde taşıyacağım. Taşıyabildiğim kadarıyla. Gitmiyor. Hadi oğlum git. Git işte, kurtul. Yok neyse. Haydi. Ben seni o zaman elimde taşıyayım böyle. Kusura bakma. Sonunda bıraktım seni ağaca. Hayırlı yolculuklar. Evet arkadaşlar, çantacılarımız var. Yastık yorgan satanlar var. Elma armut satanlar var. Gözlemecimiz var. Yani her yerde pazar aynı pazar. Meydanın farklı bir bölümüne gittikten sonra farklı bir yerden farklı görüntü almaya çalışacağım arkadaşlar. Evet değerli Yekdâhi T V izleyicileri, şu anda tren istasyonuna doğru yürüyoruz. Bakalım sağımızda solumuzda neler var. Böyle gidiyoruz. Grill evi, Soraya Juvelier, fırınlar. Evet, bizimki de geldi. Bakalım bir şöyle yakından.
هلا أنا بالقطار الجاي والله بالأسبوع. ماشي ماشي.
Nächste Station, Köln Hauptbahnhof. Umsteigemöglichkeit zum Regional- und Fernverkehr. Es besteht Übergang zur Stadtbahn.
Next station, Cologne Central Station.
Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Exit to the left in the direction of travel.